Peki korona ile mücadelede, aşılamada, bu arada Sağlık Bakanı Sayın Fahrettin Koca da duyurdu. Aşılanan insan sayısı, vatandaş sayısı 10 milyonu aştı Türkiye'de. İşte günün raporu.
Tüm Türkiye'de %50 civarında bir artış söz konusu. Nisan-Mayıs ayında gerçekten ciddi rakamlarla karşılaşabiliriz.
Durum bu kadar kritik ve tabloya da yansımaya başladı. Vaka sayısı 13 bini aştı. Uzmanlara göre kademeli normalleşmenin ilk haftasında tablonun rengi gittikçe kızarıyor. Sağlık Bakanlığı çok yüksek riskli illerin sayısını 17 olarak açıklamıştı. Ama aradan geçen bir haftada rakamlar gösteriyor ki o illerin sayısı daha da artacak. Türk Tabipleri Birliği'ne göre çok yüksek riskli il sayısı şimdiden 17'den 26'ya çıktı.
Yan yana iller var mesela. O yan yana olan o illerden kıpkırmızı ilden maviyle geçişi siz kaldırmazsanız o kırmızı olan kırmızı olmaya devam eder. Mavi olan da yavaş yavaş kızarmaya başlar.
Son 24 saatte 13.215 kişi daha koronavirüse yakalandı. 64 kişi hayatını kaybederken 1239 ağır hasta var. Tablodaki vaka sayısındaki artışın önüne geçilmezse daha sıkı tedbirler gündeme gelebilir. Tıpkı İtalya'da olduğu gibi sarı renkli şehirlerden kırmızı renkli şehirlere geçişlere kısıtlama getirilebilir.
Toplumsal hareketliliğin yavaşlatılması, belki de durdurulması gerekiyor bazı bölgelerde. İl pandemi kurullarının il il, mahalle mahalle, sokak sokak gerekirse tedbirler alması gerekiyor. En azından 14 günlük bir tam kapatma gerekiyor.
Hastanelerdeki yoğun bakım doluluk oranları da aşılamada risk haritasındaki renkleri belirleyen iki önemli faktör. Erişkin yoğun bakım doluluk oranı istenilen seviyeye gerilemezken aşılama hızı düştü. Son verilere göre 10 milyon doza aşkın aşı yapıldı ama bunun yalnızca 2,5 milyonluk kısmı ikinci dozdan oluşuyor. Yani şu ana kadar sadece 2,5 milyon kişinin aşılanması tamamlandı.
Biz gerektiğinde 1,5 milyona kadar, hatta 2 milyon bile olabilir, aşı yapabilir sağlık sistemi olarak potansiyele sahibiz. Yeter ki aşımız olsun.
Aşı var mı? Aşı yok ki, çünkü aile sağlığı merkezlerine 5 dakikada bir aşı yapıyor diyorlardı. Şimdi duyumları alıyoruz ki yavaşlatın diyorlar.
İkinci doza bize randevu alamayan hastalarımız da diğer kuruluşlardan alabiliyorlar. Yeni yaş grupları açıldığında bu sıkıntıyı yaşayabiliriz.
Komşular söylüyor.
Ne diyorlar?
Acaba bize de sıra gelecek mi?
Aile sağlığı merkezlerinde Covid aşıları randevuyla yapıldığı için uzun kuyrukların oluşmasına izin verilmiyordu ama hastaneler başta olmak üzere aile sağlığı merkezlerinde randevularda da bir seyrekleşme var. Nedeni aşılama hızının düşmesi. Çünkü yeni risk grupları açılmıyor.
Her gün piyasadasınız. Size de bir ayrıcalık, size bir ayrıcalık yapsınlar yani.
Yok, biz olmadık henüz aşı. Ama herkes sırasını bekliyor. Aşı olursa bize de gelecek.
Gelecek.
Daha öğretmenler var.
Türk Tabipleri Birliği'ne göre bir haftadaki değişim bile korkutucu boyutlara ulaştı. Normalleşmenin yansımaları gelecek hafta belli olacak. Turuncu yani yüksek riskli iller kırmızıya dönerse yeni katı kurallar kaçınılmaz olacak.
Bizim bir sonraki hafta için gerçekten ciddi problemlerimiz olacak Türkiye'de.